Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Geçtiğimiz Ramazan depremin acısı izi üzerimizdeydi. Bugün ise Gazze Savaşı ile geçirdik. Maalesef ki hemen yanı başımızdaki Filistinli kardeşlerimize bir lokma yemek, bir yudum su ulaştıramamanın acısını yaşıyoruz. Aslında tam olarak Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki yeryüzünde milyarlarca insanın bulamadığı nimetlerle Rabbim bizi mükafatlandırmış, bolluk bereket içerisindeyiz. Yine yeryüzünde milyarlarca insanın bulamadığı huzurla bir iftar sofrasındayız. Ve yine yeryüzünde milyarlarca insana nasip olmayan sağlık ve imanla Rabbim oruç tutmayı nasip etti bizlere. Nice Ramazanlara huzur içerisinde ulaşmayı nasip etsin. Tabii ki oruç dinimizin sosyal yönünün en fazla ön plana çıktığı bir zaman dilimi. Oruçla beraber kendimizi tutarız, oruçla beraber kulluğumuzu hatırlarız, yeniden Rabbimize, yeniden kendi iç dünyamıza, yeniden çevremize döneriz. Bu vesileyle Rabbim Ramazan'ı bu yönüyle idrak etmeyi nasip etsin. Bugün gerçekten bir başka duygusal yönümüz ise şu içinde bulunduğumuz salon hatırlanacağı üzere Şubat ayının ilk haftası her klasik, her salı bu salonda toplantı yapmaktaydık. Her salı salı sohbetlerimiz olur. Ardından il yönetim toplantımız hem Anadolu Gençlik Derneğimizin hem partimizin bu binada gerçekleşirdi. Son toplantımız müteakiben yaşadığımız deprem felaketiyle büyük kayıplarımız oldu. Kardeşlerimize tekrar Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Bugün bu salonda depremden sonra ilk defa yeniden kullanmaya başladı. Bu açıdan belki birçoğumuz bu duyguyu hissettik. Anormal bir duygular içerisindeyiz. Bu salonda tekrar depremden sonra buluşabilmekte çok çok manidar. Rabbim inşallah acılarımızı, yaralarımızı sardığımız, tekrar huzurlu günlerimize kavuştuğumuz günleri bu vesileyle göstersin.